Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz Sayın Sinem Sipahi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan... ...kendi arzunuzla Sayın Ali Acar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Sayın Ali Acar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan... ...kendi arzunuzla Sayın Sinem Sipahi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ulan hayatım sana nikah şahitliği yapmakla geçti. Konuşma da atayım zaten hayara her işte. şey. Bana bak Bülent'le ile aynı deftere imza atıyorsunuz ha. Ağzını haylat canım. Hayırlı bir şey yok ya sen eşsiz burada biz orada işte. Sıkıntı yok yani. Ben atarım imzayı. Gerçekten abisi. Vallahi kocam çok öngörülüdür ayıptır söylemesi. Hep de tutar. Değil mi canım? Ayağa kalkalım. Ben serim. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak... ...sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Tabii ki defteri her zamanki gibi hanımefendiye teslim ediyorum. Ben alayım sefer. Çünkü hanımefendi geçen sefer kaybetti kendisi onu. Ne olur, ne olmaz. <laughs> geçen sefer kısmet olmadı. Nasip bugüneymiş kızım. Aile yadigarı. Kuşaktan kuşağa gelinlere takılarak bugünlere gelmiş yavrum. En az 150 senelik. Rahmetli kaynanam da bir taktıydı bu kolyeyi. Şimdi taşıma sırası sende yavrum. Allah'tan niyazım odur ki sen de bir gün bunu gelinine takasın yavrum. Söz veriyorum anne, sana bunu Mehmetcan'ın karısına takacağım. Söz. Ah kuzum, ne Ben çok şanslıyım. Annesiyle babasının evlendiğini kaç çocuk gördü ki? Yerim senin. Ağzını bononon, fındık bononon, yerim. hazır Bizim de hazırda da Bir ıslık olma yeter canıma millet bak ola. Kız sınıfın ayıp olacak diye onlar getirdi. Kız tarafına yalakalık olsun diye sesimizi hmm. çıkartmayacağım. Ya. oldu. Ay, oldu ayıp. Tamam. Tamam. Ay. Güzel dans ediyorsun. ya. Ben bağırsam bunu asla. Ben ne biçim laf anneciğim? Aslında masal değil mi öyle şey? Masal. Evet. Ayrıca o maske niye orada? yemeğini bitirdi. Sen tak onu diye mi duruyor orada bakayım? Ayrıca anacan, Abdullah abi ya tabiri O kadar ee, bir şey. Ee, ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Ne bileyim ya, bir yerlere gideriz işte. Ondan sonra daha güzel fikirlerim var. Onları göstereceğim sana. Yapma, göster bakayım. götür. Geri kaldır beni. Herkes bize bakıyor. Kapısını yapayım. Bak başlangıç. Bizim kazı biraz önce söylediğim lafı duydun mu sen? <laughs> Yapıştırmış, götürmüş. Yahu kardeşim kimi götürüyorsun ha? Neyi götürüyorsun? Bu nasıl bir laftır? Nasıl banal bir jargondur? Ne olur bana anlatsın ne demek? Kardeşim bak şimdi götürmek demek erkek da şöyle oluyor. Alıyorsun ve götürüyorsun. Ondan sonra da... Ay ne yapıyorsun elinle falan herkes bize bakıyor, otursana Adnan! Dansa kaldırıyorum karıcığım. Dans mı? <gülüyor> Aa, <gülüyor> <gülüyor> Siz ne sanmıştınız efendim? Mağam, burayı dansa kaldırsana. Tövbe demem hocam sen delirdin mi? Bu deli karı var ya beni çiğ çiğ yer gözlere baksana sen? E, teoride e, he, e, pratikte biraz zorlanıyorum. O ne demek? Yani bilmiyorum demenin kibarcası. Aslan neden benim be? Getir, getir! Vay be! Hadi gel, ben sana dans öğreteyim. Bana! Nasıl öğreteceksin bunu? Gel. İşte Bak, nasıl mutlu ya, nasıl mutlu? <laughs> sen mutlu musun? <laughs> Ne düşünüyorsun Ali? Arpacık değil gibi. Daha kalabalık bir aile olunca ne kadar mutlu olacağımızı düşünüyorum. Sen beni en son ne zaman dansa Bilmiyorum ki bambi, hatırlamıyorum. Çok oldu herhalde. Ben sana söyleyeyim. 14 Mart 2007. <laughs> evet 14 Mart tıp bayramında ta 2007'de yani fi tarihinde beni bir yara dansa kaldırmıştı işte. Beni dansa kaldırmıştın sen. Kaldırmıştım. <laughs> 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 ben de dans edeceğim. <laughs> bir gün öyle bir eğlenacağız ki Esma. Öyle bir düğün dernek yapacağım ki. Görülmüş O gün Esma. O gün başka hiçbir şey düşünmeyeceğim. O gün yüzümüz gülerken içimiz kor alevde yanmayacak. O gün kalbimizin bayramı olacak Esma. Bayramı olacak. <laughs> olacak ağam. Olacak. Mutlaka olacak. Ne demek? Görüşürüz baba. Görüşürüz küçük ağam. Dağların direkleri, beylerin bıçakları. Mama <laughs> hop. <Ne diyor? gülüyor> Abi neydi? Oğlum senin kafam iyi lan. Ah. Ah, ah, ah. Oğlum ne yapıyorsun lan sen ha? <laughs> Am adetten diyor. Kırdenciler cımbalatı sırtına vururlar. Ah. Lan manya olurlar. Ah, ah. Kırdeye sokacağım diye mezara sokacağım ben ha. Ah, ah. Haydi git oğlum ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şıkının gözü kernel olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş. Bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin